Selam arkadaşlar. Bu çalışmamızda da pozitif paralel kırpıcıyı inceliyoruz. Ee, bu devreyle ilgili çözümlemelerimizi yaparken şunu söylemiştik. Pozitif periyotta diyodumuz iletime girecek. sıfır nokta yedi voltluk iletim gerilimini hem kendi üstüne hem ona paralel olan yük direnci üzerine alacak. Negatif periyoda geçtiğimizde de e, diyot iletimden çıkacak ve devrede e, sadece iki dirençten oluşan basit paralel şey basit bir alternatif akım devresi meydana gelecek. Şimdi arkadaşlar osiloskopumuzun e, şu ucuna taktığımız krokodil kablo ile öncelikle giriş gerilimini bir okuyalım. Bakın on yedi voltluk bir giriş gerilimimiz yine burada bulunmakta. Şunu A C'ye alalım, öyle okuyalım. Doğrusu bu. Sonra e, devremizin çıkış gerilimini inceleyelim. Bunu da yine buradaki e, şu iki elemanla doğrudan bağlayarak yapalım. Burayı da D C'ye alalım. Şimdi bakın arkadaşlar, savunduğumuz gibi bizim o iki e, elemanımızın üzerinde yaklaşık sıfır nokta yedi volta bir volta yakın bir gerilim var. Bunu biraz daha hassas okuyabiliriz. Şu aşağıya sarkan gerilimi öncelikle okuyalım. Bakın arkadaşlar, yani negatif periyodu okuyalım. beş, altı, yedi, sekiz volt gibi, dokuz volt gibi bir gerilim var arkadaşlar. Zaten giriş geriliminin tepe değeri on yedi volttu. Bu da bizim o çözümlememizi doğuruyor, doğruluyor. Peki yukarıdaki iletim gerilimi, bakın iki voltu aldığımız zaman arkadaşlar bunu biraz da kaydırırsak eğer şöyle sıfır dört sıfır sekiz volt gibi, sıfır yedi volt gibi bir gerilim olduğunu görüyoruz arkadaşlar.